Kardeşlerim, onlar diyecekler ki diyor, toprak olduğumuz zaman yeniden mi dirilteceğiz, diriltileceğiz? Bu ne garip bir dönüş iddiasıdır. Evet kardeşler, az önce demiştik ki masal, hikaye ya da uydurula gelen senaryoların milyarlarca dolar harcanarak, evet milyarlarca dolar harcanarak yazılan, çizilen, çekilen, paylaşılan videoların, filmlerin kahramanlarını tanımak bile bugün bir lütuf, bir özerklik, bir özellik sayılırken, eğer biz Yaratanı unutur da, yaratana döneceğimizi unutur da tekrar diriltildiğimizde inkar edersek eğer, mahvolacağımız, kahrolacağımız, üstelik de azap çekeceğimizin bilgisini es geçersek kardeşler, bu gerçekten kendimize yapılmış çok ama çok büyük bir hata olmaz mı? Çünkü Allah diyor ki, bakın dördüncü ayet-i kerimede biz yerin onlardan neyi eksilttiğini biliriz. Her birinin saklandığı, bilgilerin depolandığı kaynaklar var bizde. Dolayısıyla kardeşler, yaratan yarattığını yeniden yaratmaya muktedir olmaz mı hiç? Hani bu şuna benziyor. Çok e, basitçe ve insan hayatından bir örnek vermek istiyoruz. İyi bir aşçısınız, hatta gurme düzeyinde işi güzel yapıyorsunuz. Aşure yapmıştınız fakat kalfanız bir aksilik oldu, deviriverdi karavanayı. E, aşureyi tekrar yapmanız gerekiyor ama etrafınızdakiler toplanmışlar, yapamazsın ki diyor. Böyle bir saçmalık, böyle bir mantıksızlık, böyle bir garip iddia olabilir mi kardeşler? Olamaz değil mi? Bu orada ahçı, orada ustabaşı olan kişiye hakaretin ta kendisidir değil mi? Bilmemesi mümkün, sadece bir daha yapacak. İşte Allah'ın yaratmış olduğunu yeniden yaratması, parçalanmış olanın tekrar toplanması zor mudur kardeşler? Bizim için değil diyor. Hatta buna dair de şöyle bir ayet-i kerime var, bizim çok dikkatimizi çeker. Sizin birinizin yaratılmasıyla topunuzun yaratılması arasında bizim için hiçbir zorluk farkı yoktur diyor. Yani zor değildir bize göre.
Ve yine Allah evrenin yaratılışından bahsederken altı gün diye bir kavram kullanıyor ama bu altı gün bizim anladığımız yirmi dört saatlerden oluşan çarpı altıyı mı ifade ediyor bilmiyoruz. Ama bir altı geçiyor, altı gün geçiyor. Fakat gün kavramına Kur'an farklı ayetlerde farklı zamanlar veriyor. Dolayısıyla zaman göreceli bir kavram biliyorsunuz. Ama bizim söylemek istediğimiz altı gün meselesi değil. Ardından Allah şöyle tamamlıyor, bize hiçbir yorgunluk da dokunmadı. Evet, Allah yorulmaz kardeşler. Böyle olunca da değerli temiz akıl dinleyicileri, lütfen biz istiyoruz ki hani aklımızı temizlemek için çıktık ya yola, Yaradanımızı anlattığımız değişim programını da lütfen buna paralel olarak takip edin ve eğer dinlemediyseniz rica ediyoruz sizden, lütfen değişim programıyla birlikte Temiz Akıl programının kayıtlarını takibe girin. Çünkü orada Yaradanımızı anlatacağız. Biz putlardan, putlaştırılanlardan, aslında sahte ilahlardan farkını tek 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 anlatma gayretindeydik değişim programında. Şimdi ise Yaradanımızı kendi kelamıyla, kendisinin bize öğrettikleriyle eğitimimizi tamamlamak üzere bugün bu mikrofonların başındayız. Evet, sizleri Kur'an eğitimiyle Allah'ın bize öğrenin, bilin, düşünün, fark edin, yapın dedikleriyle hayatı yeniden anlamlandırmaya davet ediyoruz. Değerli kardeşlerim, yazar mısınız bu sorumuzu? Sizin hayatınızın anlamı var mı? Size göre hayatınız anlamlı mı? Ben birçok insanın şu sözü söylediğine şahit olmuş bir kardeşinizim. Hocam hayatımın anlamı kalmadı. Hocam hayatımda anlam anlamını kaybetti. Öyle mi? O zaman anlamsız bir hayatın anlamı kalmadı deyip de intihara kadar sürüklenen birçok insana rastlıyoruz kardeşler. Bu nedenle aklını durultmak, aklını temizlemek ve aklını akıllar üstü Rabbine teslim etmek isteyen siz değerli dinleyenlerimizle Rabbimizi çok ama çok iyi anlayalım, anlama gayretine girelim dedik hep birlikte. İşte onun için ben burada, sizse şu an diğer cephesiyle bizimle aynı havayı soluyorsunuz diye düşünüyoruz kardeşler.